Kocaelispor Pazar günü evinde oynayacak Kocaeli Demirspor hazırlıklarına Kocaeli Büyükşehir Belediyesi spor tesislerinde yaptığı antrenmanla devam etti. Teknik direktör Ergün Ortakçı yönetiminde yapılan antrenmana tüm futbolcular katıldı. Antrenman ısınma koşusu ve ısınma hareketleriyle başladı.
Çok iş vurma.
Antrenman kondisyon arttırıcı koşularla devam etti. Yeşil siyahlı futbolcular antrenmanı yarım sahada yaptıkları çift kale maçla tamamladı.
Hızlı ver al oğlum. Ver al. Evet, tekrar ver.
Ali.
Kocaelispor teknik ekip ve futbolcuların antrenman boyunca moralsiz oldukları gözlerden kaçmadı.
Bak bak. Arkaya dikkat. En arkaya dikkat. Bak. Gel gel. Bravo bravo bravo.